iki bin yirmi iki ALES üç sorularını konuşmak için can açtım. Biliyorsunuz her sınav sonrasında bu şekilde bizim ee, klasik yayınlarımız var. Evet, şöyle ortamda bugün de bizim arkadaşımızın, çok yakın arkadaşımızın düğünü olduğu için biraz yoğunuz. O yüzden ben de arabada çekiyorum ki fazla farklı sesler gelmesin. Evet, sınava giren arkadaşlar tam biraz yorumlara bakalım. Sorular nasıldı? Bir toparlansın yayın. Evet. Evet, sınava giren arkadaşlar bir konuşun bakalım. Ne yaptınız? Sorular nasıldı? Ee, ondan sonra puanı merak eden arkadaşlar için şimdiden söyleyeyim. Evet. Aleykümselam. Kolaydı sanki demiş. Evet, Türkçe matematik nasıldı? Giren arkadaşlar bir söyleyin bakalım. Yavuz Bey nasıldı sınav? Şöyle yorumları alalım. Evet, sınavdan çıkanlar herhalde artık telefonlarına, artık dokümanlarına uğraş, ulaşmışlardır gibi. Evet. Instagram'a duymadık aslında. Instagram'da da çok takip eden var bizi. Türkçe orta düzeyde, matematik ise yapılabilirdi gayet. Hocam süre yetmedi demiş bir arkadaşımız. Türkçe diğer senelerdeki gibi eleştirildiği gibi zor muydu arkadaşlar? Hani diğer senelerde böyle bir eleştiri alıyordu Türkçe. Şöyle zor, böyle zor şeklinde. Bu seneki Türkçe hakkında da öyle bir şey diyor musunuz? Sonra matematikte geometri nasıldı? Problemler nasıldı? İlk kısım yine klasik eskisi gibi miydi? Ben bir tek bu ALES'e girmedim. Genelde giriyordum ama bu ALES'e girmedim. Merve demiş matematik kolay, Türkçe zor. Evet, Türkçe zordu. Matematik güzel, çerez sorular vardı. Türkçe problemlerle sayısal mantık nasıl arkadaşlar? Yavuz demiş ki geçen seneler gibi zor değildi Türkçe.
Yani bu hani ÖSYM'nin yeni havuz muhabbeti var ya arkadaşlar. Birazcık ondan sormak istiyorum. Hani şu anda yeni havuzla ilgili bazı şeyler var. Ee, neden matematik neden bu kadar kolay? Yazık değil mi emeklere? Diğer yani ALES iki kadar kolay mıydı? Hiç böyle zorlayıcı soru yok muydu? Yani çok çalıştığınız için mi size kolay geliyor? Çünkü arkadaşlar kolay deyince hani çok çalışana da kolay geliyor. Ee, bir değişim var. Bu yeni havuz muhabbetinden dolayı bir değişim sezebiliriz mi soruları çözerken? Var mı hani böyle hocam işte yeni havuz muhabbetinden dolayı ben şöyle bir şey sezdim. Hocam matematik gittikçe çok kolay oluyor. Hayır hocam aktı gitti matematik. Sayısal mantıkta puan kazanma sorusunun ilki zordu bence. Hayır hocam herkese kolay, çok zor soru yoktu. iki bin yirmi iki yani Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği mezunu olarak söylüyorum. Matematik kolaydı. Türkçe bir tık zordu. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği. Peki yeni tarz Merve demiş yeni yoktu bence. Türkçe matematiğe oranla zordu. Taktik deneyim dedim yetişmedi demiş. Ve mantık aynı. Yeni havuz falan hikaye demiş Gülizar Coşkun. Umutcan demiş ki hocam matematik yapılabilir. Yani diğer sınavlardan bir farkını görebildiniz mi arkadaşlar? Tüm mesele bu. Diğer sınavlardan yani diğer ALES'lerden. Ya hocam şu yönüyle farklı diyebileceğiniz bir nokta var mı yok mu? Yoksa ben yani sınavdan önce de konuştuk. Yani buradan da ALES'e giren ALES'te hedef olan arkadaşlara bir daha söylüyorum. Size en iyi puan getiren ALES ALES iki. Yani umarım matematik bu kadar kolaysa e, yani Türkçe işaretlemişsinizdir. Yoksa yığılımlara geliyorsunuz, bu sefer istediğiniz puanı alamıyorsunuz. Hani şimdiden bak hani Instagram'dan falan bir sürü mesaj gelecek. Hocam şu puan mı gelir? Hocam bu puan mı gelir? O zaman şöyle diyebilir miyiz? iki bin yirmi iki ALES üç gibiydi diyebilir miyiz bu sınava? Sadece bak Merve çok güzel bir yorum yapmış. Gerçekten tebrik ediyorum. Farklı değil hocam. Gittikçe zaman alıcı sorular yapıyor sadece. Evet böyle evet. Bunda bir değişim var gerçekten arkadaşlar. Yani kolaylaşıyor ama süreden sanki bir hesap kitap var gibi. Yani Merve'ye ben de o anlamda katılıyorum. Bu sene ben bu ALES'e girmedim. Fark yoktu hocam. Aynı mantığında bir sınavdı demiş. Yani demek ki o zaman buradan yani Instagram'dan mesaj atacak arkadaşlar için ben şimdiden söylüyorum. Hocam şu puan mı gelir, bu puan mı gelir? Yani arkadaşlar bunu bir anda öngörmek çok kolay değil. Ama yani bir muhtemelen iki bin yirmi iki e, yılındayız. iki bin yirmi bir ALES ikiye benzer bir puan gelecektir diyebiliriz. Utku Tuna demiş ki hocam gerçekten süre zaten sıkıntı bir sınavdı. Artık imkansıza doğru gidiyor. Merve hocama katılıyorum demiş. Y K S nasıl olur? Arkadaşlar Y K S'de de ultra değişiklikler beklemeyin bence. Bu zaman alıcılık anlamında belki sorular gelebilir. D G S'ci arkadaşlar da kendilerine ekstradan macera aramasınlar. Belki birkaç tane en fazladan yeni soru denebilir. Onun ötesinde de bir şey olmaz. Evet.
Eşit ağırlıkçılar için ne yapılabilir? Yani eşit ağırlıkçı arkadaşlar artık bence Türkçeden yapıp matematikteki şu kolay soruları yapmak lazım. İkisinin de katsayısı da aynı ve seksen almak zorlaştı. Evet, burada zaten yani eşit ağırlıkçı arkadaşlar birazcık zorlanıyorlar. Türkçenin de birazcık zor olması herhalde onları daha fazla etkiliyor. Ya benim onlara tavsiyem burada hani Türkçeden yine elinden gelenleri yapıp matematikten de işaretlemek ama hani sayısal tabanı varsa da elbette ki matematikteki o kolay soruları hep Türkçe'ye geçmek de mantıklı. Ya burada sınavdan önce değişik değişik biraz deneyeceksiniz. Sorular bugün paylaşılır bence. Onlar o paragrafları nereden buluyor? Yani akademik dergilere baktığınız zaman akademik dergilerin çoğunda var. D G S cebir kitaplarının arkadaşlar stoğu çok az kaldı. Tek tük kaldı. Ee, o yüzden şey yapabilirsiniz öyle. Yani bu bir, birkaç tane yani Türkiye'de sayılı kalmıştır. Yenisi de basılmadı. Basılmasına da daha bir süre var. Yani bitse de hemen basılmayacak, haberiniz olsun kitap. Hangi sınava yakında? Yani iki bin yirmi bir ALES iki diyor çoğu arkadaşınız. Enes Furkan, e, WhatsApp durumlarımı gördüysen malum bir, bir sürecin içindeyiz. WhatsApp mesajını görmedim de. <laughs> Moralim bozuk değil ya. Şu an arkadaşım, çok en yakın arkadaşımın düğünü var. Yine dedim beş on dakika arkadaşlara bakayım gideyim. Zeliha Akyüz demiş ki Türkçe çok fazla süre tüketti hocam. Matematikteki şu eleştiriye katılıyor musunuz? Bunu harbiden merak ettiğim için soruyorum. Kolay ama zaman alıcı. Buna katılıyor musunuz arkadaşlar? Daha sonradan bu yayını dinleyen arkadaşlar da ee, yorumlara fikirlerini yazsınlar. Utku Turan demiş ki belirleyen Türkçe hocam bir sayısalcı olarak artık sınava e, kadar olan süreçte Türkçe'ye abanmak lazım tabiri caizse. Sayısal matematikteki problemler öyle hocam. Çember sorusunun cevabını biliyor musunuz? Evet, ben katılıyorum. Çoklu problemlerde zorlandım. Y K S yazan arkadaşlara tavsiyem kendilerini zamana alıştırsınlar. Yoksa istediği kadar konu hakkında bilgileri olsun. Boş hız olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz. Bak bu My Life is Math, e, Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği mezunu bir arkadaşınız. Arkadaşımız. Çok güzel bir şey yazmış. Bak demiş ki Y K S'ye hazırlanan arkadaşlara tavsiyem. Kendilerini zamana alıştırsınlar. Yoksa istediği kadar konu hakkında bilgileri olsun. Boş hız olmadıktan sonra hiçbir, yani kondisyon önemli. Yani sen nasıl koşacağını bilebilirsin ama e, hızlı koşman için kondisyon muydu? Kondisyon lazım.
Arkadaşlar daha sonra yorumlarda buluşalım. Bugün izninizle ben kaçıyorum. Bu şimdi ALES bir hazırlanan arkadaşlar e, ALES kazandıran setimizi çözsünler. Trendyol ALES kazandıran set yazdıkları zaman bir sürü kitabım çıkıyor. Fazlasıyla ALES için yetiyor bizim kaynaklarımız, videolarımız, konu anlatımlarımız. D G S için de öyle, T Y T için de öyle. E, başka ne vardı? K P S S için de öyle. Kendilerine yeni yeni macera aramasın kimse. Yok şöyle. Sınav gittikçe kolaylaşıyor gördüğünüz gibi. Hocam yeni sezon için ne yapacaksın? Evet, yeni sezon için bir şeyler yapacağım. Başlayacağım ama yeni şimdiden başlayacak arkadaşlar da aynı videolarla başlasınlar. Bir şey değişmez. Ha, ha kel Hasan, ha Hasan kel. Ha, yeni konseptte sadece birazcık değişiklikler olacak. Ee, yeni yeni örneklerle yeni çalışmalar yapacağım ama anlayan için aynı yani. Ee, on örnek vermek yerine sekiz örnek vermek aynıdır. Ee, ona dikkat edelim, tamam mı? Yine Instagram'dan da takip edin beni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birazdan bence açıklanır sorular.